Gelen misafirlerimize Romanya'dan ve Finlandiya'dan proje koordinatörü olan e, Mariana ve diğer arkadaşımız Tatyana'ya gerçekten çok teşekkür ediyorum. Beni kırmadıkları, buraya geldikleri ve bu güzellikleri gördükleri için, aynı zamanda beraber e, bir proje gerçekleştirmeye çalıştığımız için.
Projeden de kısa bir bahsedin o zaman.
E, proje matematik, e, matematiğin e, gelişimi hakkında, PISA raporları hakkında. Biliyorsunuz Türkiye PISA raporlarında biraz geri seviyede, aynı zamanda Romanya'da geri seviyede. Fakat Finlandiya e, PISA raporlarında ileri bir seviyede ve biz bu ned- bunun nedenlerini daha iyi bir şekilde araştırmak, e, bu farklı yönlerin neden olduğunu ortaya koymak için böyle bir proje yapmaya uygun bulduk. Arkadaşlarım da sağ olsunlar beni kırmadılar ve şu anda bunu gerçekleştiriyoruz. E, bu bir öğrenci aktivitesi, aynı zamanda bir e, öğretmen e, görüşmesi aktivitesi e, ve e, bu son, bir sonraki seferde e, umarım e, Romanya'ya gideceğiz ve ardından Finlandiya'ya gideceğiz ve projemiz bu şekilde bitecek. Umarım tabii ki yine e, daha yeni çıktılarla devam etmiş olur.
Projenin siz Türkiye ayağındasınız. Orada görevlisiniz.
Evet.
Bir tanıyalım sizi de.
Türkiye, biz projenin koordinatörüyüz.
Ee, bir, e, Türkiye koordinatörüyüm.
Ee, baş koordinatörse
Ee, Öz, ismim Özkan Çakır. Ee, Değirmenbaşı Ortaokulu'nda matematik öğretmeni olarak görev yapıyorum. Ee, bana bu e, e, proje yapmamda yardımcı olan e, öncelikle okul müdürüm Ahmet Çiçeklenge ve arkadaşlarım Erdem Özcan, e, Doğan Baydal ve arkadaşımız Serap Hanım, e, bir alabilirseniz Serap Hanım'a da e, teşekkürlerimi e, bildiriyorum. Aynı zamanda eşime de çok teşekkür ediyorum bana yardımcı olduğu için. Evet.
Proje hakkında bilgi alabilir miyiz?
Uh, what's your uh, what's your opinion uh, about that pro uh, project? Uh, what what do you want to do in that project, uh, Tatiana?
Yes, yes, yes. Yes, this project is very important for our schools. We are three schools, and this project is very, very important to make exchange.
Okay. Ee, bu e, proje çok önemli. Ee, biz üç okul için gerçekten önemli bir proje. Ee, kendi bilgilerimizi, kendi eğitimlerimizi karşılaştırmak için de, ve değişim için e, neler yapıyoruz e, bu konu hakkında bunları belirtmek için.
Uh, we are from different country, from different culture, and we have a common point.
Fark Ee, biz farklı ülkeleriz. Üç tane farklı ülkeyiz. Fakat e, matematikte beraberiz. Matematik e, matematik için buradayız.
And uh, I am glad to see here uh, that uh, education is most important factor in your progress.
Ee, ben şunu e, görüyorum ki e, matematik e, gerçekten bizim için önemli. E, bu projeyi devam ettirebilmemiz için, bu projedeki olayları görebilmemiz için.
And we all of us need to accord importance of education of students.
Ve e, burada e, öğren e, bizler görüyoruz ki bu projenin öğrenciler için ne kadar e, önemli olduğunu görüyoruz bu e, projede.
Uh, in this project, we are a big family, and that is the important factor in our uh, future.
E, bu projede gerçekten biz büyük bir aileyiz ve e, bizim e, gelecek yapacak gelecekte yapacaklarımız için de çok önemli bir e, toplantı, çok önemli bir e, eğitim oldu bu e, buraya gelmemiz.
Uh, thanks Özkan, it's a good coordinator and a good uh, organizer of uh, this project.
Ee, Özkan'a da teşekkür ediyorum. Özkan e, Çakır e, iyi bir koordinatör. Güzel e, organize ettik tüm olayları e, ve ona da teşekkür ediyorum.
Thank you.
Biz de teşekkür
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hi, my name is Henrikka, <laughs> and uh, I'm from Finland.
Yeah, benim adım Henrika. Ben e, Finlandiya'dan geldim.
Evet, evet. Ee, e, ne amaçla geziyorlar Ayvacık'ı?
E, why are you here in Ayvacık?
Uh, this this area, uh, we came here.
<laughs> Yes, this area. You, you, you can talk about uh, us also, uh, about our project.
Oh, well, Mariana can do that, but um, we came here to this area uh, to join this <laughs> ferry trip, I think.
Yeah.
Yes, because you uh, they wanted to take us here. Yeah.
<laughs> Ee, bir proje kapsamında bur- burada oldukları için biz de Türkiye koordinatörü olduğumuz için onları buraya getirdiğimizi söylüyor.
Söyle. E, proje nedir? Onu
Projemiz bir matematik projesi. Ee, bu proje Türkiye'de e, başvurulan altı yüz kırk proje arasından ilk otuza girmeyi başardı. Ee, Samsun'da üç projeden bir tanesiyiz. Ee, Türkiye'de ise otuz projeden bir proje ve alanında ilk olma özelliği taşıyor. Çünkü e, Samsun'da ilk e, yapılan ilk matematik projesi bizim projemiz. E, projenin bir diğer özelliği de koordinatör ülkenin Türkiye olması. Yani diğer ülkelerin yaptığı bir proje değil de bizim kendi yaptığımız projeyi biz e, diğer ülkelerden partner bularak gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Projemizin amacı şu ki O E C D'nin yapmış olduğu uluslararası PISA sınavı vardır. Bu PISA testlerinde Türkiye'nin başarısı biraz alt kısımlarda olduğu için biz bunu yükseltmeyi amaçlıyoruz. Dolayısıyla bu konuda da en iyi ülkelerden bir tanesi Finlandiya. Dünya genelinde e, kalitesini ispat etmiş bir ülke olan Finlandiya'nın eğitim sistemini yakından incelemek istiyoruz. Arkadaşlar e, nasıl e, Türkiye'ye gelmişlerse biz de Eylül ayında ve iki bin on yedide Finlandiya'ya gitmeyi planlıyoruz. Bir diğer partnerimiz ise e, Romanya. Romanya'da yine aynı şekilde bizim gibi Finlandiya eğitim sistemini incelemek istiyor. Dolayısıyla e, bizim burada öncülük etmemiz gerçekten hem Türkiye adına hem de Samsun adına, bizim ve okulumuzun adına gurur verici bir durum.
You don't have it.
Have you, have you, have you ever been to Turkey and uh, Samsun at the first time?
Burayı nasıl buldular?
No, for me it's uh, not uh, time uh, in uh, Turkey. I went uh, many years ago to Izmit, Izmir and Trabzon.
Yes.
And uh, this is uh, first time in Samsun and uh, Kaşamra.
Samsun'a e, Samsun'a ilk gelişim. Türkiye'ye ise dördüncü gelişim. Buradan önce Trabzon, Ordu ve İzmir'e gittim. Did you like, did, did you like Ayvacık?
Nasıl buldular? Sevdiler mi burayı?
The, the, uh, the name of this town is uh, Ayvacık, as I said before. So he want to uh, ask you, do you like here?
Yes, I like it a lot.
Yes.
It's my first time in Turkey, and uh, I found all the people very friendly, and we felt really welcome here.
Ee, benim Türkiye'ye ilk gelişim ee, ve Ayvacık da gerçekten çok güzel bir yer ve insanlar da oldukça arkadaş canlısı. Find the view.
Oh, okay, thank you. Very nice.
Fantastic. Fantastic. Fantastic.
Nice view, nice landscape.
<laughs>
<laughs>
Right, but he didn't give up.
Yes.
Ee, üzerinde bir e, Galatasaray forması görüyorum. O sevda nereden geliyor?
Uh, he he wants to ask about something to your t-shirt.
Yes.
And uh, you can say Doğan gave it to you.
Yes, I got, I got this shirt as a present from Doğan.
<laughs>
Ben verdim.
And, and he, uh, he made it especially for me, if you want to see.
Hediye olarak Özellikle, özellikle de Because uh, he, she also plays football in Finland.
Adı yazıyor burada aynı zamanda.
Yes.
And th- that's why I uh, make him a special t-shirt. Because
And uh, I want to say something.
And um, before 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 I got this T-shirt, I got a Fenerbahce mug, mug from, uh, from Özkan, so This-
Çevirebilirsin nerede? My, my friend gave a Fenerbahçe cup for him. Fenerbahçe kupası verdi. And I saw that and uh, and after that I have decided to make uh, something special about it.
Yeah.
So this appears that I'm a battleground.
Uh, we are we are we are uh, we are fighting at the moment uh, for.
Fenerbahçe kupası verdikten sonra ben de özel olarak yaptım.
Galatasaray Galatasaray
Çek çek oradan çek şurayı
Ee, Henrika'ya e, tişörtü e, Doğan arkadaşımız hediye etmişti. Doğan arkadaşımız koyu bir Galatasaraylı. Ama aynı zamanda projenin baş koordinatörü olan Özkan Bey de Fenerbahçeli olduğu için Fener, e, Doğan ön, e, Özkan Bey önce bir kupa armağan etti Henrika'ya.
Önce-
Daha sonra buna bunun karşılığında da Doğan e, formayı formayla olayı kapattı. yani, adını yazarak.
Olayı kapattı. Galatasaray olarak bu
Galatasaray. Galatasaray transfer etti.
Sadece görselde var.
Ayrıca
Formayı siz vermişsiniz herhalde.
Evet, e, formayı e, ben verdim. Ayrıca e, Romanya takımı da zaten Hacı'dan dolayı Galatasaray'ı çok iyi biliyor.
Evet.
Onlar da zaten e, forma, evet, formaları falan kendileri almışlardı.
E, ayrı bir e, önemi var Galatasaray'ın onlar
Dedik Finlandiya'yı da e, Galatasaray'la yapalım, bu konu bu şekilde kapansın.
Ama Fenerbahçeli yaptık.
İleride belki Gelir, değil mi?
Ee, o açıdan bir sıkıntı yok.
Yani zaten e,
Belki.
Henrika-
sosyal medyaya o şekilde koyduk Galatasaray yeni transferi diye.
Öyle mi? Ne zaman yaptın Doğan Bey?
Aramızda bir Beşiktaşlı'ya ihtiyaç var. Ben de Trabzonsporlu olduğum için bir e, koalisyonu kurduk burada. Bir de bir Beşiktaşlı aramızda.
Son Birkaç cümle söylemek. Formayla kandırmaya çalıştılar. Fakat e, kandıramadılar. Hala Fenerbahçe.
Tarihte Galatasaray Fenerbahçe'den çok futbolcu almıştır.
Mariana, Fenerbahçeli misin?
Ar- arkadaş onun için bir proje daha hazırlıyor abi.
Fenerbahçeli misin Mariana?
<laughs>
Fenerbahçe mi Galatasaray mı?
Galatasaray. Galatasaray. <laughs>
Aa, görüyorsunuz Fenerbahçe. Ee, senden de alalım Henrika. Fenerbahçe mi Galatasaray mı?
Samsun.
Galatasaray.
Here as you can see, Samsunspor.
Uh, both.
Aa, <laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum.
Güzel bir dostluk.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.